Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, günaydın. Şimdi sizlerle birlikte gündemi değerlendireceğiz. Genel olarak e, piyasaya ve Bitcoin'e baktığımız zaman yüz on bin dört yüz dolarlara kadar yükselen bir Bitcoin görüyoruz arkadaşlar. E, ama bu hareket bir kırılım mı derseniz e, böyle bir durum söz konusu değil. Yani bizim burada takip ettiğimiz günlükte bir daralım vardı e, ve bir alçalan kama formasyonu vardı arkadaşlar. E, buna baktığımız zaman daralımın devam ettiğini söyleyebiliriz. Eee, bizim kırılım dediğimiz olaylar aslında hacim anlamına geliyor. Eee, şu anda harekete baktığımız zaman da eee, çok ciddi bir hacim olduğunu söyleyemeyiz. Yani bu bir retest hareketi de olabilir. Eee, baktığımız zaman yani bizim burada takip ettiğimiz bir kama formasyonu var. Aynı zamanda da bulut da var. Eee, şimdi bakın biz burada kendimizi hacimli bir mumla eee, bulutun alt noktasına attık. Ve şu anda da arkadaşlar bu gelen hareket e, kırılım yaptığı noktaya bir retest hareketi de olabilir. O yüzden e, Bitcoin de günlük şu an için e, bulutun alt noktasını gösteren e, yüz on bin yedi yüz dolar civarı kabaca e, bu noktanın üstünde bir yerleşme görmeden e, ve net bir hacim görmeden bu daralımın e, kırıldığını söyleyemeyiz. E, bu durumu yakından takip edeceğiz. Bakın buradan dört saatliğe geçtiğimiz zaman da e, burada bir zaten düşük e, trendini görüyorsunuz arkadaşlar. Kendimizi bulutun alt noktasına attıktan sonra bakın burada buluta yaklaştıkça e, her defasında alçalan dipler yapan bir Bitcoin görüyorsunuz arkadaşlar. E, şu anda da buluta yaklaştığı seviyeler zaten günlükteki e, bulutun alt noktasıyla aynı seviyeler olduğunu göreceksiniz. E, herhangi bir bulut kırılımı falan söz konusu olmadığından dolayı e, şu anda bu daralımın hala kır- kırıldığını e, söyleyemeyiz arkadaşlar. O yüzden e, bu daralımı takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi veri anlamında e, bugün Avrupa tarafından gelecek olan bir enflasyon verisi var. E, bu Türkiye saatiyle on ikide, öğlen on ikide gelecek arkadaşlar. Yani fiyata çok ciddi bir etkisi olmasını beklemiyoruz. Zaten Avrupa tarafında e, sabit bir enflasyon var. Yani yüzde iki bir enflasyon var arkadaşlar. Genelde beklenti de bu yönde oluyor. Ve genelde beklentinin de gerçekleştiğini görüyoruz. O, o taraftan böyle çok anormal bir veri e, geldiğinde çok az görüyoruz diyebilirim. E, ama takip etmekte fayda var. Öğlen e, Türkiye saatiyle on ikide bu veriyi yakından takip edeceğiz. Şimdi e, genel olarak böyle piyasanın bir nabzını yokladığım zaman e, Twitter'a veya işte e, YouTube'a baktığım zaman tabii Eylül ayı ile alakalı e, işte kötü bir ay ol- olduğuna dair paylaşımlar olduğunu görüyorum arkadaşlar. Hatta bazı insanlar yani e, ayı piyasasının başladığını, kripto paralarda yükselişin bittiğini söylüyorlar. E, böyle bir tayfa da var. Ama böyle bir şey arkadaşlar bana göre kesinlikle yok. E, şimdi tabii insanlar Artık şöyle söyleyeyim sizlere. Kripto parayla alakalı e, yorum yapan kanalların kalitesi artık çok arttı. E, baktığım zaman yani ben de takip ediyorum, ben de izliyorum. İnsanlar böyle işte makroekonomik veriler e, vesaire vesaire bir sürü e, parametreye bakarak kripto paraların yönünü belirlemeye çalışıyor. Tabii e, bu insanların yani eğitim durumuna falan baktığımız zaman yani ekonomist dediğimiz, e, danışman dediğimiz tipler. E, bunlar güzel bir şey. Yani ben de bunları takip ediyorum. Ama arkadaşlar tabii ben ekonomist falan değilim. Yani benim burada sizlere aktarmaya çalıştığım olay, ben iki bin on yediden beri bir fiil bu piyasada işlem yapıyorum. Ve iki bin on yediden bu yana edindiğim e, tecrübeyi sizlere aktarmaya çalışıyorum. Yani ben beyaz yaka özel sektörde çalışan bir insanım. E, sizlerden biriyim yani. O yüzden benden böyle işte makroekonomik veriler e, tarzı şeyler çok fazla beklemeyin. E, ben burada tecrübemi size aktarmaya çalışıyorum ve benim tecrübem de arkadaşlar bana şunu söylüyor. E, boğa piyasası ne zaman biter? Boğa piyasası arkadaşlar çevrenizdeki en alakasız insanların bile e, kripto para ile alakalı böyle alımlar yaptığında, kripto parayı, Bitcoin'i konuşmaya başladığında biter. E, şu sözümü de lütfen unutmayın. Bu gerçekten çok hap bir bilgi, böyle zip bir bilgi arkadaşlar. E, boğa piyasalarının son ayağı FOMO'dur. Bakın bu e, çok dediğim gibi zip hap bir bilgi arkadaşlar. Boğa piyasalarının son ayağı FOMO'dur. Biz daha bu FOMO'yu yaşamadık. E, ve çevreme baktığım zaman ben e, şu an herkesin e, Bitcoin ve altcoin konuştuğunu görmüyorum. Şimdi ben e, kendi çevremde e, ve ailem arasında yani az çok böyle kripto paralardan anlayan bir tip olarak tanınıyorum. E, emin olun bu e, FOMO geldiğinde ve boğanın o son bacağı geldiğinde arkadaşlar e, benim telefonlarım çalacak. Yani böyle e, alakalı alakasız insanlar böyle beni arayıp ya işte Bulut Reis, Bulut Başkan hangi kripto paraları alalım, hangi altcoin'leri alalım şeklinde e, bana sorular sormaya başlayacaklar. Şu anda baktığım zaman e, böyle bir durum söz konusu değil. Yani alın size en <laughs> kral indikatör arkadaşlar. E, gerçekten boğa piyasalarının son ayağı bu şekilde oluyor. E, herkes kripto paraları konuşmaya başlıyor. E, ve bu sözüm gerçekten çok değerli bir bilgi. Kripto paraların son ayağı FOMO'dur arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ya FOMO nedir derseniz FOMO İngilizce bir terim. E, Fear of Missing Opportunity'den geliyor. Yani bunun kısaltması insanların fırsatı kaçırma korkusuyla alım yapması anlamına geliyor. E, bunu da size mantığını e, başka bir bakış açısından şöyle anlatayım arkadaşlar. E, bunlar dediğim gibi benim e, yaklaşık sekiz yılda edindiğim tecrübeler yani. Tamamen tecrübemi sizlere aktarmaya çalışıyorum. Şimdi bu balina diye tabir ettiğimiz insanlar fiyatı düşük seviyelerden e, topluyorlar. Yer yer insanlara korkular salarak, salarak panikler yaptırarak e, insanların ellerindeki malları da alıyorlar. E, ve fiyat yükseldiğinde bu adamların elinde çok yüklü miktarda mal oluyor. E, şimdi bu yüklü miktardaki malı bu adamlar kime satacak arkadaşlar?
İşte burada o FOMO etkisini e, görüyoruz. Yani insanlara e, FOMO yaratarak e, ilgili ilgisiz herkesi e, küçük yatırımcıyı piyasaya çekiyorlar ve bu tepeden topladıkları yüklü malı e, teker teker tepeden insanların eline vermeye başlıyorlar arkadaşlar. E, İşte FOMO'nun mantığı da e, buradan geliyor. E, o yüzden şu anda boğa piyasası bitti. E, buradan sonra işte kripto para piyasaları tekrardan ayı e, sezonuna girdi şeklinde yorumlar bana göre çok çok mantık, mantıksız arkadaşlar. Benim tecrübelerim e, bana bunu söylüyor. E, boğanın son ayağı FOMO'dur. Şu anda piyasada FOMO oluşmuş durumda değil. E, gel gelelim FOMO ne zaman oluşacak arkadaşlar? Eee, bununla alakalı düşüncelerimi daha önce de söyledim. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Özellikle Ethereum A T H seviyesini kırdıktan sonra e, biz altcoin'lere e, çok ciddi manada cesaret geldiğini göreceğiz. E, bu olduğu zaman da işte o FOMO diye tabir ettiğimiz durum ufaktan oluşmaya başlayacak. E, para önce Bitcoin'e akıyor, sonradan büyük altcoin'lere akıyor. En sonda e, küçük altcoin'ler diye tabir ettiğimiz gruba arkadaşlar para akıyor. İşte oraya para aktığında da FOMO dediğimiz durum e, kripto paralarda oluşuyor. E, daha önce iki defa boğa sezonu görmüş e, bir insan olarak e, sizlere bunları aktarıyorum. E, benim tecrübelerim şu anda bu yönde. Şimdi tekrardan dönelim Bitcoin'e arkadaşlar. E, Bitcoin'e baktığımız zaman dediğim gibi hala net bir kırılım olduğunu söyleyemeyiz. E, bu bir retest hareketi de olabilir. E, buradaki kama formasyonunu e, ve günlükte aynı zamanda dört saatlikte arkadaşlar bulut durum, durumunu e, yakından takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi onun dışında bizim takip ettiğimiz Bitcoin dominansında da e, bir durum vardı. Haftalık kapanışlar geldi. E, bakın dün gelen haftalık kapanışta arkadaşlar e, yeşil mum yaktık biz. Şu anda bulunduğumuz yer çok kritik bir nokta olduğundan dolayı burada birkaç tane yeşil mum yakım, yakmamız e, çok normal olur diye sizlerle konuşuyorduk arkadaşlar. E, birinci yeşil mumu yaktık. E, şu anda bulutun iç noktasındayız. Yani buralarda birkaç tane daha e, dominansta yeşil mum yakmamız çok çok normal olacaktır. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. E, bu durum belki F E D toplantısına kadar devam edecek. Belki Eylül sonuna kadar devam edeceğiz, devam edecek arkadaşlar. E, bunu takip edeceğiz ama burada e, bu yeşil olayların yani çok ciddi bir destek noktasında olduğumuzdan dolayı e, birkaç tane yeşil mum yaktıktan sonra ben düşüşün e, devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Ve alımlarımı da e, bu yönde yapıyorum. Yani alımlarımı bu yönde yapmak ne demek? Dominansta sen düşüş bekliyorsan doğal olarak altcoin yatırımı yaparsın. E, şu anda ben elimden geldiğince e, altcoin toplamaya çalışıyorum. Genel olarak dominansla alakalı beklentim de bu şekilde. E, umarım gelecek olan haftalık kapanışta yeşil mum yakarız diye sizlere söylemiştim arkadaşlar. Baktığımız zaman bir miktar kapanışa doğru gelen yukarı yönlü hareketlerle birlikte e, burada yeşil mumu yaktık. E, şu anda da ikinci e, yeşil mumu oluşturuyor e, durumdayız arkadaşlar. Şimdi buradan bir Tether'in dominansına geçelim.
Çünkü e, Tether'in dominansı ile alakalı da günlükte takip ettiğimiz bir durum var arkadaşlar. E, burada hala bulutun iç noktasında e, kalmaya devam ediyoruz. E, bu sözü zaten benden sürekli duyuyorsunuz arkadaşlar. Ya bulutun iç noktasında kaldığımız sürece alt noktası ve üst noktası her zaman hedeftir. E, şu anda baktığımız zaman da bulutun iç noktasında fiyatlanmaya devam ettiğini görüyorsunuz. E, dediğim gibi burada bulutun üst noktası hiç denenmedi. E, bu seviye gelirse arkadaşlar daha önce de söylediğim gibi e, güzel bir alım fırsatı olacaktır diye düşünmekteyim. E, bunu da takip etmeye devam edeceğiz. Hala bulutun iç noktasında fiyatlanmaya devam ediyoruz. Onun dışında arkadaşlar buradan Ethereum'a baktığımız zaman da Ethereum'un da e, günlükteki daralımının devam ettiğini söyleyebiliriz. Yani Ethereum'daki daralım e, Bitcoin gibi çok büyük bir daralım değil arkadaşlar. E, ama gene Bitcoin'deki daralım kırıldığı zaman muhtemelen Ethereum'da da e, biz kırılım göreceğiz. E, bu da bizi tekrardan eğer ki yukarı yönlü gelirse e, A T H seviyelerini taşıyacak zaten. Ama şu an için Bitcoin'i e, takip etmek daha sağlıklı diye düşünüyorum arkadaşlar. E, zira Bitcoin'e baktığımız zaman e, buradaki destek direnç noktaları, e, kritik seviyeler daha net gözüküyor. E, bu yüzden Bitcoin üzerinden şu anda piyasayı değerlendirmenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. E, aslında çok fazla söylenecek e, bir söz yok. E, şu anda çektiğim video e, iki günde bir yaptığımız analizi e, devam ettirmek üzerine çektiğim bir video arkadaşlar. E, bir önceki videoda söylediğim şeylere benzer şeyler söyledim zaten. E, şu anda Bitcoin'de yüz on bin dolarların üstüne doğru bir hareket gelmiş olsa da e, kırılım diyeceğimiz net bir hareket şu an için söz konusu değil. E, sizlere verdiğim seviyeleri, gösterdiğim durumları e, lütfen yakından takip edin. E, bu günlükte bir retest hareketli olabilir. E, hem günlükteki bu durumu takip edin arkadaşlar. Hem de dört saatlikteki e, bulut durumunu yakından takip edin. E, aynı zamanda Tether'in dominansındaki anlattığım seviyeleri de e, lütfen izlemeye devam edin. Benim şimdilik e, piyasalar adına takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde. Genel olarak ayı piyasası geldi şeklinde e, yapılan yorumları arkadaşlar, kendi tecrübe, tecrübelerimle e, verdiğim cevapları zaten videonun başında sizlere söyledim. E, lütfen sizler de kendi yorumlarınızı, e, kendi görüşlerinizi e, videonun yorum kısmında belirtin arkadaşlar. Benim şimdilik piyasalar adına takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde. Herkese bol kazançlar.